Güneş burcu, yükseleni, ay burcu boğa olanlar. Hepinize merhaba. Aralık ayı geldi çattı ve Aralık ayı yorumlarım sizin için acaba Aralık ayında hangi olasılıklar var? 3 tane tarot kartlarımdan seçtim, tarot serisinden. Bir tane de melek kartlarımdan acaba siz sevgili boğalara mesajı ne? Bir kartta melek kartlarımdan seçtim. Hadi bakalım sevgili boğalar, acaba Aralık ayında sizi hangi olasılıklar bekliyor? İlk kartımızı açıyorum. Tılsım dokuzlusu. Boğa burcu zaten toprak elementidir. Bu da toprak elementi gruplarının kartı. Boğa <laughs> maddi değerleri sever. Konfor onun için önemlidir. Tam da size uygun bir kart çıktı. Yani sevgili boğalar, Aralık ayında konforunuzda bir artış var. Hayat standartınız, konforunuz yükselebilir, artabilir. Bu nasıl olabilir? Bu kart aynı zamanda da maddi anlamda da kazançların olduğunu ifade eder. Bu ticari zenginliktir de, özellikle de böyle ticaretle uğraşanlarınız varsa aranızda Aralık ayında size güzel paralar gelebilir. Başarıdır, saygınlıktır. İşinizde daha başarılı olma, daha saygın olma olasılığı var. Aynı zamanda da böyle kendinizi daha bir güvende hissedeceksiniz. Daha böyle ayaklarının üzerinde daha böyle güvende durmak. Bu da herhalde bu şeye bağlı. Gelecek o maddi kazançlar, başarıyla birlikte kendinizi daha güvende, daha konforlu bir yaşamın içerisinde bulabilirsiniz sevgili boğalar. Tam da size sevdiğiniz, istediğiniz şeyler bunlar. Peki ikinci kartımıza bakıyoruz. Tılsım dokuzlusunun arkasından Tılsım Prensi geldi. <laughs> Bu da sizin kartınız sevgili boğalar. Bu şu anlama geliyor. Aralık ayı içerisinde çalışanlar için bir terfi olabilir. Tam da önceki kart başarıydı, saygınlıktı. Bir göze görüneceksiniz, bir terfi olabilir. Emeklerinizin karşılığında tabii. Çalışmayan boğalar için de karşısına yeni bir iş fırsatı çıkabilir. İlişki anlamında da sevgili bayanlar, sevgili hanımlar ve kadınlar, bayan çok sevmem de tercih etmem. Sevgili kadınlar, karşınıza <clears throat> Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Kendine güvenen, böyle koyu esmer tenli, ciddi bir ilişki düşünen birisi karşınıza çıkabilir ya da boğa beyleri için de yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz diyorum. Güzel. Bakalım üçüncü kartınız ne diyor? Kılıç dörtlüsü. <laughs> Bu da çok çalışan boğalara geldi. Şöyle diyor ki bir dur, bir dinlen. Dinlenmeye, tatile, durmaya ihtiyacın var. Eğer sen durmazsan hayat seni durduracak bir sebebi önüne çıkarabilir. Zihniniz çok yoğun çalışıyor olabilir. Bu da fiziksel olarak sizde yorgunluk yapmış olabilir. Çok çalışan boğalar. Aralık ayında biraz kendinize zaman ayırın, dinlenin. Biraz daha böyle bir kendi içinizde izole bir yaşam olabilir. Meditasyon yapabilirsiniz zihninizi dinlendirmek için. Yani biraz bir durun. Bakalım melek kartım sevgili boğalar için ne diyor? Bakalım. Yaşadığın her şeyi iyi ve kötü mutlulukla kucakla. Eğer sen istersen onları saran enerji içindeki sevgiyi çoğaltan bir kaynağa dönüşebilir. Çok güzel. Olanı hayat tecrübesi, deneyimi olarak kabul etmek. Onu öyle o şekilde kabul ettiğinde diyor, o enerji içindeki sevgiyi çoğaltan bir kaynağa dönüşebilir. Harika. Güneş burcu, yükseleni ay burcu boğa olanlar, size de çok güzel, bereketli, sağlıklı bir Aralık ayı diliyorum. İnşallah 2023 burç yorumlarımda, tarot yorumlarımda gelecek yakında. Bu arada isim analizli, numeroloji destekli, hoş sohbetli, profesyonel bir tarot danışmanlığı almak isterseniz benim Instagram sayfam var. Orayı da takip edebilirsiniz. Takibi alın. Tarot_Nurhayat. Oradan DM'den bana ulaşabilirsiniz. Hepinize selam ve sevgiler. Güzel bir Aralık ayı diliyorum. Hoşça kalın.